Oo Mahmut kanki, hoş geldin. Hoş bulduk Mehmet kanki. Sen bana 2 ekmek versene. Tam 20 lira. Tamam buyur 20 lirayı ay. Sen bana ekmeğimi ver, tamam mı? Kanki. Tamam kanki. Ay ekmeğini ya. Teşekkürler Mehmet kanki. Allah razı olsun. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Günaydın arkadaşlar. Evet, elimi yüzümü yıkayacağım. Telefondan bir mesaj gelmiş, bakayım. Mehmet ne diyor? İlk müşterim geldi. 20 lira kazandım. Olur yazayım şuna. Oo, ne aldı? Aha, bir şey diyor. 2 ekmek aldı. Tamam, 2 ekmek aldı. Kim aldı? Mahmut. Mahmut mu aldı? Aa, dur. Valla hayır. Mahmut marketten bir şey almış lan. Lan burası niye kapandı ya? Neyse. Açalım şurayı. Tamamdır. Tık tık tık. Gelin efendim. Tamam. Şöyle. Mahmut. Sen Mehmet'ten 2 ekmek almışsın. He evet efendim. Hemen yedim onları ya. Hatta bir tanesini size bıraktım. Siz yersiniz. Aynen. Oo, teşekkürler. Sağ ol Mahmut. Ben senin çiftliğe bakacağım. Yine aynı. Hayvanları besledin mi? Ey efendim, besledim. Tamam. Ya ben tuvalete gidiyorum. Efendim niye hemen tuvalete gidiyorsunuz ya? Siz de çok şeysiniz ya. Tanır. Bak yine şov yaparak geleceğim. Oo. Tamamdır. Efendim ne zaman beni çalıştıracaksınız artık? Kış tam bir gelsin, şu an hala yaz. Ama yazın sonlarındayız. Kış bir hemen gelsin. Hemen çalıştıracağım seni. Böyle yerleri temizleyeceksin. Mesela bana bir şeyler inşaat edeceksin falan. Yay, çalışmak çok güzel.
Şey bu Mehmet dükkanının yanına bir de demir golem almış. O neyine? He efendim, evet demir golem aldı yanına. Şey çünkü sürekli zombi baskını oluyordu. Zombiler artık ölsün diye yanına demir golem aldı. He. Şey bugün baktım senin şeyinin önünde senin çatının üstünde canavar vardı, öldürdüm. Yo efendim, teşekkür ederim. Zaten böyle çatımdan hep sesler geliyordu ki iyi ki öldürdünüz. Hı. Şey merhaba. Ben yine bir telefon alacağım da bugün 64 milyon 64 lira. 64 milyon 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 lira. He, teşekkürler. Buyur telefonun. Hı. Sağ ol. Şimdi ben gidiyorum. Artık telefonum var. Oh, işimiz de çok karlı çıkıyor ha. Değil mi Demir Golem? Evet, işimiz çok karlı çıkıyor. Mahmut, gelsene. Şey bizim Mehmet'e yeni bir müşteri daha gelmiş. Telefon almış 64 milyona. 64 milyon liraya. Oo evet. Mehmet'in işi karlı çıkıyor ya. Evet. Mahmut, ben de bir marketten bir şey alayım mı? Oyun efendim, sizin kararınız. Tamam, ben gidiyorum. Ben burayı da yıkıyorum. Dur ben de bir şu markete gideyim, ne varmış. Oo, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben Mahmut'un arkadaşıyım. Oo bak. Oo, hoş geldiniz. Şey ben bir biftek alacağım, var mı? Evet vardır. Bir tane şu kovasına satıyoruz. Niye paraya değil? Çünkü canımız öyle istedi. Değil mi Demir Golem? Evet. İyi tamam, ben size şeyinizi veriyorum. Buyurun. Oo, su kovamızı aldık. Tamam buyurun. Oh, teşekkürler.
Öl. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mehmet'in işi çok karlı çıktı. Neyse şimdi birazcık uyuyacağım. Öf, günaydın arkadaşlar. Evet, bugün yine Mahmut'un evine gidiyoruz. Çünkü Mahmut ve ben birbirimizi çok seviyoruz. Mehmet, Mahmut ve ben aşırı iyi kankileriz. Şöyle. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Efendim hava çok sıcak ya. Evet hava çok sıcak ama kış geliyor ne? Evet efendim. Evet Mahmut, senin evini dolduralım mı dedik. Sadece masa eklemişsin. Efendim o doluluk değil mi? Çok fazla oldu hep. İkinci tuvalet falan ekle. Tamam efendim. Şu an yapabilirsiniz. Onu niye hep ben yapıyorum? Çünkü siz istediniz yapmayı. <laughs> Yeah. Oğlum. Şuraya. Şöyle. Artık ikinci tuvalet hazır. Şuraya. İkinci bir banyo da ekleyebilirsiniz efendim. Doluluk olsun diye. Tamam. Şunları şuraya. Şöyle. İkinci bir banyo da var. Mahmut, biz yeni bir eve taşınmayı düşünüyoruz. Nereye taşınalım? Aa efendim gitmeyin ya. Oğlum çok yakınlara gideceğiz. Ha, tamam efendim. Öyle işe gidebilirsiniz. Taşınmam için bana birkaç malzeme versene. Sandığımdan alabilirsiniz efendim. Tamamdır. Şöyle. Şu tahtaları alacağım ben. Bakır kılıcım da şurada dursun. Bay bay. Bay bay efendim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık yeni eve taşınıyoruz. Mahmut da izin verdi zaten. Mehmet'e de söyleyelim.
Oğlum bu ne biçim bir heykeller lan? Vallahi şu zaten hiç kimseye benzemiyor. Bu galiba benim. Bu da galiba Mahmut. Mehmet. Ne oldu? Bir şey mi satın alacaksınız? Yok bugün bir şey almayacağız. Sana bir şey söyleyeceğim. Şey biz yakınlara bir yere taşınıyoruz da. Eski evimiz ne olacak? He efendim. Eski eviniz şöyle dursun. Yeni eviniz yapın şiş. Tamamdır. Şuraya şurası suyumuz olur. Şuraya tuvaleti koyarız. Banyo. Elimizi de zaten mutfakta yıkarız. Evimiz bu sefer çok küçük olacak. Çünkü bu evden sıkıldım. Zaten görünsem olacak ya. Tuvalette şurası olur. Şu alana şöyle. Şuraya da kapıyı yapalım. Kapı. Şöyle şunu alalım. Evet. Buradan zıplanabiliyor mu? Zıplanabiliyorsa burayı kurarım. Evet. Şurayı kıralım. Şöyle.
Evet arkadaşlar, yeni evimizi inşaat ediyoruz. Yeni evimiz küçük ama şekilli. Yani eski evimiz dümdüzdü. Bu evimiz böyle L şeklinde. Ama başka bir yöne bakan L. Allah Allah, acaba nereye bakıyor? Acaba Mahmut şu an ne yapıyor? Ya da Mehmet. Şurası koltuğumuz olsun. Koltuk, koltuk. Orası da koltuğumuz var. Ellerimizi de eski eve dönüp mü yıkasak? Ya da yok. Ellerimizi de veya banyo işlerimizi de şöyle. Lan neydi o? Yok, bu değil. Şöyle. Şunu şuraya alalım. Şunda ne var lan? Neyse. Demir, demir, demir tamamdır. Ocak. Şunu şuraya. Tamam ya. Evimiz güzel oldu. Toprak krallığı. Mahmut'un evine yine gidelim. Şöyle.
Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk Mahmut. Mahmut, sana yeni bir arkadaş çağırayım mı? Aa, evet efendim, çağırın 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 çağırın. Adı ne olsun? Ali olsun. Tamamdır. Dur bekle. Evet Mahmut, artık ismi yukarıda yazıyor. Aa efendim, bu çok güzel. Şimdi yenisini yapalım. Şöyle. Mehmet. Lan başkası gelecek. Mehmet. Mahmut bu. Mehmet. Bunu da Mehmet'e takalım. Şu Mehmet'in oraya gidelim. Mehmet al. Şunu. Evet, artık Mehmet'in ismi yazıyor. Şimdi yeni çağıracağımız kişinin ismini yapalım. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Şimdi de bu olsun artık. Ali. Bu Mehmet, bu Ali. Evet Ali, hoş geldin aramıza. Hoş bulduk. Bak yeni arkadaşım burada. Mahmut. İsimlerini zaten yazıyor. Aa, çok güzel. Neyse ben evime gidip uyuyayım artık. Mahmut'un da Mehmet de dükkanını artık kapattı mı acaba? Mehmet'in dükkanına bak. Evet, Mehmet dükkanını kapatmış. Şimdi uyumaya gidelim evimizde. Lan benim yatağım yok ya, doğru. Yatak alalım o zaman. Yatsak. Şöyle. Ne?